Herkese selam. Lokantalarda, ciğercilerde yediğiniz nefis tava Arnavut ciğeri tarifini vereceğim sizlere. Hem yapımı kolay hem de lezzeti de büyük bir olay. Denemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Hazırsanız başlayalım. Bir su bardağı unun içerisine bir çay kaşığı karabiber ilave edip karıştırıyorum. Yarım kilo dana ciğerimizin zarlarını güzelce ayıkladık. Çok küçük olmayacak şekilde unla güzelce de karıştırıyoruz. Ciğerimi süzgece koydum. Püf noktadır. Süzgeçten iyice ununu, fazla ununu eliyoruz. Sıvı yağ koyduk. İyice de kızdırdık yağımızı. Ciğerlerimi de ilave ediyorum. iki üç dakika bu şekilde pişiriyoruz. Bu aşamada fazla sıvı yağını başka bir tencereye aldım. Çünkü te-, baharatlar ekleyeceğim için evde yapacağınız zaman bu şekilde yapabilirsiniz. Sıvı yağını çünkü diğer ciğerlerde de kullanırsınız. Şu anda üç dakikamız doldu. İsteyen daha fazla da kızartabilir. İsteyen bir dakika daha az da kızartabilir. Damak tadınıza göre bu aşamada. Baharatlar yine damak tadınıza göre pul biber, toz biber, yarım çay kaşığı da kimyon. Tavamızı sallıyoruz. Bir dakikada bu şekilde pişireceğim ve ondan sonra tabağımızı alacağız. Hemen servis etmeyecekseniz bir tencerenin içerisine koyup ağzına kapak kapatın, daha yumuşak olur. Ya da hemen direkt sunum tabağınıza da alabilirsiniz. Tuzunu şimdi ilave ediyorum. Nefis de bir soğan salatası tabii ki yanında. Gerçekten de çok nefis gözüküyor. Nefis ciğerimiz hazır. Sımsıcak şu anda. Bir de tadına da sizler için bakıyorum. Bismillah. Ailemize katılın. Yeni tarifleri kaçırmayın. Videolarımızda böyle birçok yemek tarifini anlatımlı, pratik, ölçülü, tam kıvamında ve denenmiş olarak bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için de süpersiniz.